Bazı kardeşlerimiz ibadetlerini yaparken aşkla, şevkle, feyizle yapamadıklarından şikayetleniyorlar. Yani namaz kılarken zorlanıyoruz, ibadet yaparken bir ağırlık çöküyor, bir feyiz, bir füyüzat, aşk, şevk bulamıyoruz diyen kardeşlerimiz oluyor. Ne yapalım ki ibadetlerimizden haz alalım, lezzet alalım? Aslında ibadetlerden haz ve lezzet almanın formülü de yine helal lokmadan geçiyor. Ne alakası var derseniz, yani şöyle düşünelim. Benzinle çalışan araçlar var, mazotla çalışan araçlar var, değil mi? Veya işte gazla çalışan araçlar var. Bunu imal edenler, bunu icat edenler motorunu ona göre yapmış. Sen benzinle çalışana benzin değil de mazot koyarsan ne yaparsın? Motoru ifsad edersin. Başka bir şey koyarsan, onu icat eden ustanın koymuş olduğu şartın dışında hareket edersen o araçtan istifade edemezsin, motoru ifsad edersin, yolda kalırsın. Şimdi bunun gibi bizi yaratan Allah Celle Celaluhu, kainatın Rabbi Celle Celaluhu bizi ne yapmış? Midemizi helal lokmaya endekslemiş. Evet, helal lokma yersen o zaman ne olur? Kalbin ifsad olmaz, motor ifsad olmaz tabiri caizse ve randıman alırsın. Manen randıman alırsın, manevi yolları aşarsın, geçersin. O zaman ibadetlerinden feyiz alırsın, aşkla, şevkle yapabilirsin. Ama haram lokma yediğin zaman mazotlu arabaya benzin koyduğun gibi veya benzinli arabaya mazot koyduğun gibi helale endekslenmiş bir mideye haram girdiği zaman motor ifsad oluyor. Manen terakki mümkün olmuyor ve yolda kalıyoruz. Şöyle de düşünebiliriz. Yediğimiz gıdalar var ya, yapacağımız amellerin tohumu gibi. Nasıl ki mesela toprağa diyelim bir tohum atıyorsun. Eğer o tohum tatlı bir meyve ağacının tohumuysa oradan aldığın ürün nasıl olacak? Elbette tatlı bir meyve olacak. Yani tohum neyse ürün de ona göre elde edilecek. Eğer o senin toprağa attığın tohum, ektiğin tohum acı bir meyvenin tohumuysa elbette ondan da ne olacak? Acı bir meyve elde edeceksin. Yani acı meyve tohumundan tatlı meyve elde etmek mümkün olmadığı gibi, aynı şekilde mideye atılan tohum eğer haramsa haramla beslenen uzuvlar, göz olsun, kulak olsun, dil olsun, el, ayak olsun harama meyledecek, harama yönelecek. Haramı çok kolay işleyecek. Zaten nefis de harama meyilli. Senin yediğin gıdalarda, o attığın tohumda eğer haramsa haram tohumdan helal bir ürün beklemek beyhude olacak. Ama helal yediğin zaman helalle beslenen mide, o vitaminler göze giden, kulağa giden, ele ayağa giden o vitaminler helali, Allah'ın emirlerini işlemekte zorlanmayacak. Helal yedin, artık o göz harama bakmakta biraz daha zorlanır. El harama gitmekte zorlanır. Vicdanın seni tutar, imanın seni engeller.
Evet, ibadet taatte aşkla, şevkle yapma mümkün olabilir. Bakıyoruz şimdi. Demek ki haramla beslenmek, haram yemek o kadar yaygınlaşmış ki bu kadar suç, değil mi? Bu kadar suçlu, çalan, çırpan, tecavüz eden, öldüren, katleden. Yani bir akşam haber dinlesen, bir saat haberde sanki geçmiş ümmetlerin helakine sebep olacak ne kadar günah varsa ya bir saatte o haberleri dinliyorsun ya. Nasıl bir memleket haline gelmiş düşün yani. Hem de burası Müslümanların olduğu bir memleket. Değil mi? Çalan yok mu? Çırpan yok mu? Tecavüz eden yok mu? Zina eden yok mu? Faiz yiyen yok mu? Rüşvet alan yok mu? Vuran, kıran, öldüren, zulmeden yok mu? Nasıl oluyor bunlar? Ve o kadar kolay günah işleniyor ki, o kadar kolay isyanlara bulaşılıyor ki artık günah işlemek vakayı adiyeden olmuş yani. Şimdi bu nasıl olundu peki bu? Demek haram yemek yaygınlaşınca, o mideye atılan tohum haram tohum olunca o tohumun verdiği ürün, oradan çıkan hasıl olan ameller de hep Allah'ın yasakladığı şeyler olabiliyor. Hatta dürüst insanlar kınanır oldu ya. Desen ki bir adam yalan söylemiyor mesela, dürüst adam, herkes şaşırır. Yapma ya, hiç yalan söylemiyor mu? Nasıl olmuş ya falan. Faizle iş yapmayan adam parmakla ara ki bulasın. Var bazı esnaf kardeşlerimiz faize bulaşmıyor. Kendi öz sermayesiyle kendi yağında kavrulmaya çalışıyor. Kınıyorlar bunu. Böyle şey olur mu kardeşim? Hangi devirde yaşıyoruz ya falan. Anlıyor musun yani? Yani haramı işlememek ayıplanır hale geldi. Günahlar normalleşti. Nasıl oluyor bu? İşte haram yemek yaygınlaşınca yedikçe insanlar azıyor, azdıkça yiyor, yedikçe haramlar, suçlar daha da çoğalıyor. Eğitim şart diyorsun, eğitim şart. Ama hangi eğitim kardeşim? Eğitim şart. Ama eğitim oranı efendim yükselmedi mi? Üniversiteyi bitiren bitirene. Oturduğu yerden de bitiriyor, açıktan da bitiriyor. Ama pekala seviye, eğitim seviyesi yükseliyor ama ahlaki seviye de o oranda yükseliyor mu? Suç oranları o oranda azalıyor mu? Demek bir eğitim ama manevi eğitim lazım. Bir manevi terbiye lazım. Evet anlatacağız, tebliğ davet yapacağız. İnsanları uyaracağız ama yani sözler artık tesir etmiyor. İnsanlar dumura uğramış. Niçin? Haram yaygınlaştığı için. Haram yedi mi kalbe inmiyor ki. He, senin sözün tesir etmiyor. Anladık kardeşim, benim sözüm tesir etmiyor da sen de o sözü alacak frekansla değilsin demek ki. Biz Lalegül yayını var mı burada? Var. Sen şimdi Lalegül'ü seyretmezsen, sen şu sohbeti seyretmezsen, gider magazin programı seyredersen, gider hangi bilmem diziyi seyredersen, Lalegül sana ne yapsın? He? Yayın yapıyor muyuz? Yapıyoruz ama sen o frekansla değilsen, Anlıyor musun? Demek ki yediklerimiz senin hangi ameli yapacağını da aslında ortaya koyuyor. Namaz zor geliyorsa, Kur'an okurken sıkıntılanıyorsan, vaaz sohbet dinlerken keyfin kaçıyorsa, o zaman biraz kendine çeki düzen ver. Yediklerine dikkat et. Biraz vaaz sohbet dinlemeyi artır. Dinlemeden olmaz. Evet. Çünkü kalp tozlanıyor. Bu vaazlar, bu sohbetler anlatana da lazım, dinleyene de lazım. Yani ben buradan konuşuyorum ama karşıda hitap ederken ben de oradayım. Benim nefsim de orada. Kendime de söylüyorum. Rabbim Celle Celaluhu helalinden yemek nasip eylesin. İbadetin tadını, imanın halavetini bizlere ikram eylesin. Hazla, aşkla, şevkle, lezzetle ibadet yapabilmeye Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Bakın birinci bölümde bir hadis-i şerif okumuştuk. Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ya, el halalü beyyinun vel haramu beyyin ila ahiril hadis. Devam ediyor hadis-i şerif. Yani haram belli, helal belli buyurmuştu. Ve şüpheli olan şeylere dikkat çekmişti. Bakın şimdi o hadisin sonunda, bak o hadis-i şerifin sonunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bitiriyor? Ela, iyi dinleyin, kulak verin. Ve inne fil cesedi mudgaten. Bedende bir et parçası vardır ki اِذَا salahat salahal cesedu kulluhu. Eğer o et parçası ıslah olursa, iyi olursa bütün beden ne olacak? İyi olacak. Evet. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu. Eğer o et parçası ifsad olursa, kötü olursa o zaman bütün beden ifsad olur ve kötü olur diyor. Peki o et parçası nedir? Ela, haberin olsun ki vehiyel kalp, o kalptir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak çok enteresan. Yani haram belli, helal belli buyurarak haramı helali ve ardından şüphelileri beyan ettikten sonra sonunda da kalpten bahsetmesi, kalbi ifsad edecek olan da, ıslah edecek olan da demek gıda olduğunu ne yapıyoruz? Daha iyi anlıyoruz. Yediğimiz şeylerin haram helal olmasında demek kalbe etkisi var. Kalp iyi olursa beden iyi olur ne demek hoca efendi? Çünkü kalp beden memleketinin başkentidir. Yönetim nereden yapılır? Başkentten. Değil mi? Siyasi olarak da başkentten iyi bir yönetim olursa bütün memleket ne olur? Huzura kavuşur. Emniyet ve huzurla insanlar yaşamına devam eder. Ama yönetim, başkent yönetimi kötü olursa, orası ifsad olursa o zaman bütün memleket ne olabilir? İfsad olur. Bütün ücra, beldeler, kasabalar, şehirler hep başkentteki yönetime bağlı. Dolayısıyla madem kalp beden memleketinin başkenti ise, öyleyse bu beden memleketinin köyler, kasabalar, şehirler, gözler, kulaklar, eller, ayaklar hep kalbe bağlı. Kalp düzgün olursa o zaman elde, gözde, kulakta, dilde ne olur? Düzgün olur. Harama tevessül etmez. Harama temessük etmez. Mevla neyi emrettiyse onu yapmak kolay gelir. İşte kalp de bozuk olursa haramlarla şüphelilerle kalbi ifsad edersek o mideye giden şeylerle o atılan tohum eğer acı bir meyvenin tohumuysa kalbe sirayet ediyor, kalpten bütün bedene sirayet ediyor ve bütün beden o zaman günah makinası gibi, günah fabrikası gibi çalışıyor. Allah muhafaza. Yani dön dolaş iş nereye gidiyor? Helal lokmada düğümleniyor. Zahiren de öyle değil mi? Yani maddi olarak da yediğin şeylerin, gıdaların insana nasıl maddi yönden etkisi varsa. Şimdi tabii yediğin kolesterol müdür, şekeri fazla mıdır, değil midir? Sende ne tür hastalıklar varsa, tansiyon mu var, şeker mi var, kalp damar tıkanıklığı mı var, ne varsa dikkat ediyorsun ya. Etmen lazım. Etkiliyor çünkü. Sağlığımız için, maddi sağlığımız için, kalbimiz için, midemiz için, vücudumuz için aynı şekilde manevi sağlığımız için de ne yapmamız lazım? Yediklerimize dikkat etmemiz lazım. Helalinden yememiz lazım.